Arkadaşlar merhaba. Bu videoda eğitimimizin içeriğinden biraz bahsedelim. Eğitimimizin içeriği Cisco'nun CCNA 200-301 eğitimi için hazırlanmış olduğu resmi kitabın müfredatına göre hazırladım arkadaşlar. Tüm CCNA 200-301 sınav konularını içermektedir bu eğitimimiz. Toplamda 14 bölümden oluşmakta. 50 konumuz var. Bu 50 konumuzun da alt başlıkları var. Her bölüm için Türkçe doküman hazırladım arkadaşlar. Bu dokümanları hangi bölümdeyseniz o bölümün ilk videosunun altında dokümanları indirebilirsiniz. Birinci bölümümüzde giriş, eğitmen hakkında, eğitim içeriği ve Cisco sertifikaları hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bölüm 2'de ağlar arası iletişim ana başlığımız. Bu ana başlığımızın altında TCP/IP'ye giriş, Ethernet temelleri, WAN ve IP routing. Bu WAN ve IP routing'e biraz giriş yapacağız burada. IP routing ve WAN için ayrıyeten bir bölüm daha var. Üçüncü bölümümüze bakalım. Üçüncü bölümde yavaş yavaş switch tarafına giriş yapmaya başlayacağız. Burada Command Line Interface yani CLI kullanımını göreceksiniz. Switchlere genel bakış, switchlerin temel yapılandırması gibi konuları göreceğiz arkadaşlar. Bölüm 4'te ise Vlan ve STP uygulamaları var. VLAN'lar, Spanning Tree Protocol, RSTP ve Ether Channel yapılandırma konuları var. Bölüm 5'te IP versiyon 4 addressing ve subnetting'den bahsedeceğiz. Burada IP adreslerini ve subnetleri öğreneceksiniz. 6. kısmımız routing kısmı. Burada da router yönetimi, static route, IP versiyon 4 routing ve hata giderme konuları. Ondan sonra 7. konumuz OSPF konusu. OSPF konsept, OSPF uygulamaları, OSPF'in network tipleri gibi konuları işleyeceğiz. 8. bölümümüzde ise IP versiyon 6 konusu var. Burada da IP versiyon 6'nın temelleri, adres ve subnetleri ve IP versiyon 6 uygulamaları yapacağız. 9. bölümde ise Wireless bölümümüz var. Burada wireless'ın temellerinden bahsedeceğiz. Wireless mimarisi, wireless güvenliği gibi konulardan bahsedeceğiz. Wireless Lan Controller üzerinde size bir wireless LAN nasıl oluşturur onu göstereceğim. 10. bölümümüzde Access Control Listler var. Access Control Listlere başlamadan önce TCP/IP katmanında yani Transport ve Application katmanlarına tekrardan gözden geçireceğiz. Ondan sonra temel ACL konfigürasyonu var ve gelişmiş Access Control Listlerle Access Listleri tarafını bitireceğiz. 11. bölümümüze geleceğiz. 11. bölümde de ağ güvenliğine bakacağız. Ağ güvenliğinde güvenlik mimarisi konuları, ağ cihazlarının güvenliğini sağlama, Switch Port Security, DHCP Server yapılandırması, DHCP Snooping ve ARP Inspection konuları var. Bölüm 12'de IP servisleri başlığımız. Bu IP servisleri başlığının altında cihaz yönetim protokolleri var. SNMP gibi. Ondan sonraki konumuz NAT, Network Address Translation konusu.
Quality of Service var, hizmet kalitesi ve çeşitli IP servisleri. Burada NTP falan, onları işleyeceğiz. Bölüm 13'e geldiğimizde ağ mimarisi kısmımız var. Burada da ağ tasarımının nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar size. Local Area Network nasıl tasarlanır? Wide Area Network nasıl tasarlanır? Ve bulut mimarisinden bahsedeceğiz. En son bölümümüz Network Otomasyon bölümü. Bu bölümde de Controller Based Networking, STA, REST, JSON, Ansible, Puppet, Chef konularını işleyeceğiz.